Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı haftalar diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle bakın. Şöyle büyük tığımızla yapılan bir şişle yapılan bir model hazırladım. İğne oyasını aratmayacak çok güzel bir model oldu bence. Şöyle boncuğumuz arkadaşlar. Kum boncuktan biraz büyük bir boncuğum arkadaşlar. İsterseniz kum boncukla da yapabilirsiniz. İsterseniz böyle yapabilirsiniz. İnciyle de yapabilirsiniz küçük. Bu boncuk vardı elimde arkadaşlar. Bununla yaptım ben. Kanalıma abone olup videolarımı izleyip bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Buradan tığ battısını yapıyoruz. Tek seferde de bitiyor modelimiz. Kolay bir model. 6 tane tığ battısı yapmışım oraya arkadaşlar. 2 tane daha yapacağım. 2 zincir çekerek bu şekil. Oraya bir zincir çekip bir tane boncuk alıyorum. Bu arasına arkadaşlar küçük bir tane şunun gibi çiçek yapacağım. İsterseniz sık yapıp yapmaya da bilirsiniz bu şekil. Buradan başlayıp isterseniz yaparsınız. Ben ikisini de göstermek istiyorum size. Böyle boncuğumu aldım ve örümceğimi yaptım arkadaşlar. Şöyle dönüyorum. Şu boncuğum altta kalacak. 1, 2, 3. tığ battıma kapattım. Bir zincir çekerek dönüyorum. Bir zincir çektim ve döndüm. Şöyle bakın arkadaşlar. 2 örümceğimin 2 ilmeğini birlikte alıyorum. 2 zincir çekerek tomurcuklarımı oluşturuyorum. 2 2 8 9 10 tane oluyor arkadaşlar tomurcuğumuz. Bunu siz kendiniz elinizle ayarlı, eliniz nasılsa arkadaşlar, sıksa daha sık olabilir, seyrekse daha az olabilir. 5 tane oldu. 6 7. Modeli yapınca eliniz alışıyor zaten arkadaşlar. 8. Bakın 9 tane oldu. 10 tane de yapabilirim. 10 tane. Buradan arkadaşlar aynı yere bakın. Şöyle aynı döndüğümüz tığ battığımızın içine bir sık iğne ile kapatıyorum. İpimizi sündürelim arkadaşlar. Burada iki zincir çekerek tığ battısını hiç atlamadan 1 2 2 zincir çekerek bakın 5 tane 5 tane aralığını yapıyorum. 5 o tarafta, 5 o tarafta arkadaşlar. Burayı da döndüğümüz için arkadaşlar 7 tane yapıyoruz. 2 tanesini dönüyoruz geri. 1, 2, 3, 4, 5. Burada bakın arkadaşlar. Pardon, burada da aynı şekil olacak arkadaşlar. 2 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burada 8 tane yapıyorum. Bakın. 9 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. 4, 5, 8 ve 9. Şöyle modelimi çevirdim. Bakın arkadaşlar 1, 2, 3. tığ battığımızın şuradan tepesine batıyorum. İçine değil arkadaşlar. İçine de batsak olur. Tepesine batırsak daha güzel duruyor arkadaşlar. Şöyle bir zincir çekerek dönüyorum. Buraya yuvamızın içine kapattım bakın. Burada şimdi arkadaşlar büyük tığımız işleme geçiyor. İsterseniz pipetle de yapabilirsiniz. İsterseniz kalemle de yapabilirsiniz. Benim böyle bir tığım var arkadaşlar. Böyle tığlı kırıldı. Onu kullanıyorum böyle modellerimde. Buradan arkadaşlar geçirdim. Bakın. 12 tane ilmeğimi geçireceğim. 3 oldu.
4, 5 oldu. 3, 6, 7, 8, 9, bir sayayım arkadaşlar. 3, 6, 9, 10, 11 ve 12. Bakın burada arkadaşlar yine aynı ilmeğimi geçiriyorum. Şuradan aynı yere bir tane sık iğne yapıyorum. 2 zincir çekerek tığ battığımıza geçiyoruz. 2 zincir çekerek 3 tane tığ battısı yapıyorum. 2 zincir çekerek buradan şunu çıkartayım arkadaşlar. 3 tane tığ battısı yaptım. Bir zincir çekerek şimdi buraya boncuğumu alacağım. Buraya arkadaşlar şöyle ipimi sündüreyim. Boncuğumu alıp şöyle orta boylarda örümcek yapıyorum. Ve modelimi çeviriyorum. Buradan arkadaşlar ilmeklerimi 3 tane 3 tane alıyorum. 3 ilmeğimi bir aldım. Kapattım. Bir zincir çekerek bir boncuk alıyorum.
Örümceğimi yapıp 3 tane ilmeğimi alacağım. 1, 2 ve 3. 3 ilmeğimi birlikte kapatıyorum. Bakın boncuklarımız altta kalıyor. Bir zincir çekerek bir tane daha alıyorum. Yine 3 tanesini birlikte aldım. Bir zincir çekerek orta boylarda arkadaşlar, çok uzun değil, yok küçük de değil. Yine ilmeğimin üçünü birlikte alıyorum arkadaşlar. Bir zincir çekerek yine bir tane alıyorum arkadaşlar. Burada yine yanıldım arkadaşlar. Bu aralığından 3 tane daha fazla yapacağız buraya. 3 tane tığ battısını daha fazla yapıp burada çünkü 1, 2, 3. tığ battıma kapatıyorum. Bir zincir çekerek dönüyorum. Bakın arkadaşlar, burada boncuğum altta kalacak. Bir sık iğne ile doldurdum. 2 zincir çekerek tomurcuklarımı oluşturuyorum. 2 zincir çekerek 10 tane dolduruyoruz. Bu arasını kusura bakmayın arkadaşlar. Yanıldım. 2 zincir çekerek 10 tane dolduruyorum. 8, 9 ve 10. Oradan öbürüne geçiyorum. 2 zincir çekerek dolduruyorum arkadaşlar. Boncuğumuz altta kalacak bir ilmeğimizle üstteki iki ilmeğimizle dolduruyoruz.
8, 9 ve 10. Bakın buraya geçiyorum sık iğne ile. Ondan sonra 2 zincir çekerek dolduruyorum. 1, 2, 6, 7, 8, 9 ve 10. Buradan bakın 2 ilmeğimi alıyorum. Hem kolay hem de şık bir model arkadaşlar. 4, 5, Mevlüt örtülerine falan da olacak bir modelimiz arkadaşlar. 7, 8, 9 ve 10. Buradan yine arkadaşlar geçtim. Dediğim gibi arkadaşlar isterseniz kum boncukla da olabilir. Elinizde nasıl bir boncuğunuz varsa boncukla olabilir. Ama iri boncukla güzel olmuyor. 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Burada da arkadaşlar bakın şurada en sonda tığ battığımızı kapatıyorum. Tekrardan 2 zincir çekerek devam ediyoruz arkadaşlar. Modelim bu şekil. Umarım anlatabilmişimdir. Dediğim gibi şurada yanıldım arkadaşlar. Bu aralığını siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. İsterseniz yapmaya da bilirsiniz. Bakın şöyle şık bir model. Ütülemedim bakın ütüye bile. Dediğim gibi şu aralığını arkadaşlar burada 5 tane şurayı hesap edemedim. Kusura bakmayın. Şöyle şık bir model oldu bence. Hayırlı kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek ümidiyle hoşça kalın arkadaşlar.